Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bugün maalesef biraz üzücü bir durumdan bahsedeceğim sizlere. Bu görmüş olduğunuz klasik hünkâri yavru boğma varyetesinde. Şu an durumu maalesef pek iyi görünmüyor. <clears throat> Bu kuş gayet sağlıklı bir şekilde devam ediyordu hayatına. Sonra bir gün bakıcı tarafından bakılmadığını fark ettim ve birazcık da ezilmiş kuş. Tabi o zaman daha 6-7 günlük falandı. Sonra kendimi elle büyüttüm. Ama son 4-5 gündür kuşun aslında doğuştan ya da o ezilmeden kaynaklı olarak artık göremediğini fark ettim. Şu anda gözleri bakar kör pozisyonda. Görüyorsunuz, hiçbir tepki vermiyor. Ama sese çok duyarlı. Şşt, şşt. Bakın sese tepki veriyor. Ama maalesef gözleri görmüyor hayvanın. Oldukça kötü, üzücü bir durum. Ama bu durumlar tabii ki yetiştiriciliğin, hayvan yetiştiriciliğinin içinde olan durumlar. Biz yıllardır kanatlı besliyoruz. Küçükbaş yıllardır besledik. Hep bu tarz vakalar karşımıza geldi. Doğuştan gözlerinin görmemesi özellikle <clears throat> anne babanın yakın kan olması durumlarında çok yoğun görülür. Ama bu kuşta öyle bir yakın kanlık da yok. Maalesef bu ya doğuştan ya da o boyun bölgesinden ezilme yaşamıştı bu. Ya da o noktadan sonra bir sıkıntı oldu. Üzülerek söylüyorum, bu yavruyu maalesef itlaf edeceğiz. Çok üzücü bir durum. Gerçekten içim yanıyor ama bu şekilde hayatına devam edemez. Rezillik içinde sürdürür hayatını. Ondan dolayı bu yavruyu üzülerek söylüyorum. Hep defalarca tekrar ettim. İtlaf etmek zorundayız. Oldukça da güzel bir yavru. Türünün güzel bir örneği aslında. Ama durumu oldukça vasat, kötü durumda. Evet arkadaşlar, bu üzücü durumu sizlerle paylaştığım için lütfen kusura bakmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar. Kümeslerinizde inşallah bu tarz durumlar olmaz. Bol bereketli, hastalıklardan uzak bir sezon dilerim hepinize. Hoşça kalın arkadaşlar.